Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Evet, Koç burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım sevgili koçlar. Neyse halimiz o çıksın falımız deyip başlayalım bakalım. Şimdi şöyle bir dikkat edersen sanki böyle bir piramit gibi bir yapı var burada. Bak şöyle göstereyim. Sanki böyle piramit gibi bir yapı var. Yani bu ne demek oluyor? İşte yukarı doğru yükselmek, sivrilmek, yukarı doğru çıkmak. Ve o piramit gibi yapının tepesinde de dikkat edersen bak bir kulaklık, yani çevredeki seslere, konuşmalara, düşüncelere diyor ki sana kulaklarını tıka diyor. Ve sen <clears throat> kendi içine dön, kendi iç sesinle, iç sesine yoğunlaş. Ve senin diyor ki önünde kapı açılacak. Sen bu şu an her ne sıkıntı yaşıyorsan hiç merak etme. Yakında o sıkıntılarından kurtulacaksın. Bir bak bakalım. Evet, hala biraz sıkıntımız var gibi görünüyor. Ama bir yoğunluk da var. Şöyle bir bak bakalım. Şimdi fincanımızın dibinde hala yoğunlaşma var. Bunu görüyorsun. Ama kenarlara doğru birazcık yayılmalar da var. Burada diyor ki fincanımızın kenarlarındaki akışlar bize duygusal konuları, yani bu dönemde duygusal konuların ve ilişkilerin, yani aşk ilişkisi, arkadaşlık ilişkileri, ortaklık ilişkileri biraz karışık ya da birazcık belirsiz olabileceğini gösteriyor. Biraz karışıklık, hatta biraz belirsizlik de olabilir. Dikkat edersen burada bir kalp var. Kalbin altında sanki böyle şey gibi düşün. Bir tane elinde sihirli değneği olan, yani demek ki senin dileklerin var, murad ettiğin şeyler var. Birazcık belirsizlikler ama biraz belirsizlikler, biraz da karışıklıklar şu anda var gibi görünüyor. Ama burada diyor ki <clears throat> bir şeyleri netleştirmek için de biraz çaba göstermen gerekiyor diyor. Bak mesela birine sırtını dönmüşsün. O başka bir yola doğru uzatmış kolunu, sen başka bir yola doğru uzatmışsın kolunu. Ama onun elinde bir meşale var. Demek ki o bugüne kadar senin yol göstericinmiş. Burada şimdi bize ne diyor? Özellikle diyor hafta sonu ilişkiler konularıyla ilgili böyle bir sisli bir hava var gibi görünüyor. Ama diyor ki yani bu sisli havayı dağıtmak için bir konuşma yapman sana iyi gelecek diyor. Yani geleceğini de iyi etkileyecek diyor. Evet, fincanındaki belirsizlik tam olarak bu ihtiyacı işaret ediyor gibi görünüyor bize. Yani bu pazar günü ilişkiler senin odak konun olacak ya da odak noktan olacak gibi görünüyor. Şimdi fincanımızın <clears throat> Kulp tarafında çok da böyle sana diyemem ki ama şu simge var, bu simge var. Burada sadece dileklerle, dualarla ilgili ve hatta şurada bir 3 rakamı var. Demek 3 vakit içerisinde bir takım gelişmeler olmaya başlıyor. Üzerinde de minik minik uçan kuşlar, böcekler olduğuna göre olumlu haberler olmaya başlıyor. Burada birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz birisiyle ama bir yüzleşme, bir hesaplaşma ihtiyacı var gibi görünüyor. Şimdi fincanımızın dibindeki büyük ve yoğun tel ve hayatımızda birikmiş, ağır basan ve köklü olan bir konu olduğunu bize gösteriyor. Yani bu genellikle maddi konuları, iş konularını, ailesel temelleri temsil ediyor gibi görünüyor. Yani bu alanlarda biriken bir enerji ve bir bekleyiş var sanki. Yani ne olabilir? İşte çözüm bekleyen bir durum var gibi görünüyor. Şimdi burada bir borç, bir banka işlemi, bir sigortayla alakalı bir durum. Yani finansal konularla alakalı planlarını değiştirebileceğini bize gösteren bazı durumlar var. Yani beklediğin haberler var ama haberlerin henüz gelmemiş. Bu bekleyiş birazcık yorucu olmuş gibi görünüyor. Şimdi bugünden itibaren finansal konularla ilgili ani haberler gelmeye başlıyor. Mesela yükseliş istiyorsun. Tam da böyle elinde bir kuş. Yani o haberi alıp yükseliş yaşamak istiyorsun. Kafanın üstünde bir kadeh var. Zafer kutlamak istiyorsun gibi görünüyor. Şimdi burada bir 9 rakamı çıkmış. 9, 19, 29'u gibi bu tür bir olay yaşayabilirsin. Aslında önünde açılmış olan aydınlık kapılar ve gidecek olduğunda bir yolun var gibi görünüyor. Şimdi faldaki büyük sıkıntı bu finansal konular ya da kariyer konularıyla ilgili olabilir. Yani bu konunun üzerinde baskısını çok fazla hissediyorsun. Yani önemli bir konu ve sen de bunun baskısını üzerinde hissediyorsun gibi görünüyor. Şimdi bu haftanın sonuna doğru diyebilirim. Bu haftanın sonu diyeyim daha doğrusu. Şimdi birazcık enerjin düşebilir ya da kendini yorgun hissedebilirsin. Yani yorgun, bitkin, ne bileyim hani bazen olur ya işte aman elimizi kolumuzu bile kaldırmak istemeyiz. Kendini böyle hissedebilirsin. <clears throat> Şimdi enerjin ciddi anlamda düşecek gibi görünüyor. Fincanındaki o ağır konu bu diyor ki hani bu hem astroloji hem yorumu, fal yorumuyla alakalı 9-10 Aralık civarında öyle geçici bir yorgunluk, 9 Aralık'ı geçtik ama 9-10 Aralık'tan itibaren diyeyim. Böyle geçici bir yorgunluk, belki böyle bir motivasyon düşüklüğü. Hani zaman zaman olur ya elimiz kolumuz kalkmaz, işte bir şey yapmak istemeyiz. Sen de böyle bir zamanlardan geçiyor olabilirsin. Yani bazen kolunu bile kaldırmak istemiyorsun. Hatta burada kafanın üstünde soru işareti falan da var. Yani neden böyle? O neden işte astrolojik etkilerden dolayı öyle.
Fincanındaki sıkıntı, yani orada bir duraksama olmuş. Yani bir durma anının olduğunu bize gösteriyor. Yani bu büyük konuya odaklanma gerekliliğinin altını çiziyor burada bize fincan. Motivasyon belki de hani böyle belki desteklenmen, belki seni motive edecek bir söz, belki seni motive edecek bir durum olması lazım ki buradaki duraksamayı harekete geçiresin. Yani hani bazen de durmak yanlış yöne koşmaktan ya da böyle daha büyük bir ne denir? Yanlış yere koşmaktansa duraksamak daha iyidir. Şimdi bu hafta artık diyor ki finansal konularda ani kararlar almaktan kaçın. Çünkü gerçekten sıkıntıdasın. Nasıl hareket edeceğini bilemeyebilirsin. O yüzden dedik ya, ani karar almaktansa duraksamak daha iyidir. Yeniliklerin ve yaratıcılık alanında işlerin artacağını söylüyor fincanımız bize. Fikir ayrılıkları, radikal düşünceler olabilir hayatında. Falındaki belirsiz çizgiler bu yenilikçi adımları atarken çok da rahat olmayabileceğini bize gösteriyor. İlişkilerde, duygusal konularda netliğe ihtiyacım var. Yani hem psikoloji hem şifa hem eski kırgınlıkları onarma zamanı gibi görünüyor. Yani belirsizlikleri gidermek için içsel çalışmanın önemini bize vurguluyor. Şimdi daha demin açarken de fincanı açmadan daha ne dedik? Yani iç sesini dinlemen, dışarıya kulaklarını kapaman gerekiyor dedik, değil mi? Yani bu hafta biraz daha hızın yavaşlayacak gibi görünüyor. Büyük ve ağır basan konulara, para, iş, bu konulara odaklanacaksın gibi görünüyor. İlişkilerdeki sisli havayı da dağıtmak için artık böyle diyor ki sana net konuşmalar yap diyor. Motivasyonun düşse bile bu bir geri adım değil, unutma. Yeni bir yola hazırlanma sürecindesin. <clears throat> Sanki böyle bak şurada birisi var, burada sen varsın. Sanki böyle yüzleriniz birbirinize dönük. Yani bir ne olabilir? Kırgın olduğun biri varsa onunla barışmak gibi, bir araya gelmek, konuşmak, görüşmek gibi ve aranızda aydınlıkların olması gibi. Bayağı yoğun kalabalık ortamlarda olacaksın. Biraz evet koşturmacalar var ama şimdi bu koşturmacalar da bir aktif olarak koşturmak var. Bir de böyle istemeye istemeye zoraki var. İşte şu anki senin durumun o zoraki olan durum gibi. Tabağımızı da dökelim.
Mesela benim üzerimde de var o isteksizlik. Yani bazen zaman zaman olur ya, gerçekten böyle hiçbir şey yapmak istemiyorum. Gerçekten elim kolum kalkmıyor. Sanki böyle sürekli uyusam uyurum gibi geliyor. Şimdi burada bir erkek var. Sivri burunlu, saçlarını şöyle yukarı doğru <laughs> taramış bir erkek. Yani gördün mü bak, bir haber almış ama gizliyor, sen de buradasın. İkiniz karşılıklı konuşuyorsunuz. Ama o bir haber doğrultusunda sana yanaşıyor ama bu haberi senden gizliyor. Çünkü arkasına koymuş, saklıyor bak. Görüyor musun? Tam arkasında uzun kuyruklu minik bir kuş var. Sense buradasın, senin kafanın üzerinde. <clears throat> Dikkat edersen bu bir ilişkiyse eğer, şu arkadaki kişiyi görüyor musun? Buradaki adamla bağlantısı var bak. Elinden yılan çıkıyor, görüyor musun bak? Ve yılan senin kafanın tam üzerinde. Şimdi bu bir ilişki konusunda evliysen bu senin eşin. Değilsen bu senin ilişkinse aranızda bir üçüncü kişi var. Bu anne gibi, abla gibi, belki de hayatına girmiş olan başka birisi gibi. Yalnız gerçekten üzerinde nazar var, oku kendine. Yalnız bunun üzerinde de çok fazla gözler var. Bak bu ne biliyor musun? Bunun hem senin, sende hem senin ilişkinde gözleri var. Dikkat edersen elindeki yılanı senin kafanın içine salıyor. Yani burada seni manipüle ediyor olabilir bu. Sana böyle bir takım bilgiler veriyor olabilir ama o bilgilerin doğru olduğu anlamına gelmiyor bu. Burada zannedersem ilişkiyi bozmaya çalışan biri var. Burada dikkatli olun. Evet, kocaman tombul beyaz bir kedi çıkmış. Yani şifalanmakla alakalı, daha rahat etmekle alakalı. Arkanda bir sürü laflar, sözler çıkmış ama sen hiçbirini umursamayacaksın. Bak adam ayaklarına kadar çıktı, görüyor musun bak. Bak adam ayaklarına kadar çıktı senin bu adam. Ve kucağın arkasında bir o arkasındaki senin kafana yılanı gönderen var ya. Ondan bir haber almış, seninle iletişime geçiyor. Ama sen de buradasın. Bak sen de kimden ne duyduğuna, ne işittiğine dikkat et. Üçüncü kişileri ilişkine karıştırtma. Zaten bak önünüzde güzel yollar açılıyor. O sıkıntılı zamanları atlatacaksınız. Şurada bir araya gelmişsiniz. Karşılıklı konuşuyorsunuz. Aranızda güzel bir kalp oluşmuş. Yani aşk konusunda birilerinin etkisinde kalıyorsan kalma. Çünkü yakın zamanda ilişkinizle alakalı bir güzelleşme olmaya başlıyor. <clears throat> Hadi bakalım yorumlayalım. Dur şöyle yapalım. Evet şimdi.
Şimdi bir kere bu kartlarımız ne kartları onu size bir açıklayayım. Şimdi bu kartlarımız şimdi genellikle işte kişisel gelişim, bilinçaltı rehberlik ya da böyle tarot, kehanet bağlamında kullanılan kartlar. Yani burada belirli temaları temsil ediyor. Bu kartlarımızın yorumuysa bizim için şu şekilde. Şimdi ilk kartımız Aslan. Ne diyor? Kendine güven, güç ve cesaret, olayları yönetmek. Şimdi burada diyor ki bu kart liderlik, özgüven ve içsel gücü temsil ediyor. Aslan cesaretini toplayarak hayatındaki durumların kontrolünü ele alman gerektiğine işaret ediyor. Risk alma, kararlılıkla hareket etme, kendine inanma zamanındasın. Eğer bir projeye başlamak, zor bir konuşma yapmak veya bir role adım atmak konusunda tereddüt ediyorsan bu kart sana diyor ki gücünü kullanmak için harekete geçme zamanı. Tekerrür kartı bize hayatında tekrar eden bir döngünün veya bir kalıbın varlığına bize işaret ediyor. Yani burada dikkat edersen plak görseli var. Yani aynı melodinin sürekli çaldığını sembolize ediyor. Yani sürekli aynı şeyler etrafında dönüp dönüp duruyorsun. Bu durum aynı hataları yapmak, benzer ilişkisel sorunları yaşamak ya da hedefine ulaşmanı engelleyen bir alışkanlığı sürdürmek anlamına geliyor. Kart bu döngüyü fark etmen, nedenini anlaman ve kırman gerektiğini bize vurguluyor. Yani değişim ancak döngüyü yaratan temel inanç veya eylemi tanımakla başlar. Üçüncü kartımızsa dişil enerji. <clears throat> Bu kart alıcılık, yaratıcılık, sezgi ve duygusal gücü temsil eder. Yani doğurganlık sadece fiziksel değil de aynı zamanda yeni fikirlerin, projelerin başlangıçlarında potansiyelini ifade eder. Kart daha çok akışta kalmaya, duygularınızı dinlemeye ve evrenden, hayattan talep etmeye odaklanmanızı önerir. Yani dişil enerji pasif değil, çekim gücü, ikna ve yumuşaklıkla etkileme yeteneğidir. Yani başkalarını harekete geçirmek için doğrudan güç, aslanın enerjisi yerine cazibeni, iletişimini ve sezgisel bilgeliğini kullanmayı işaret ediyor. Özetlememiz gerekirse şimdi bu üç kart bir araya geldiğinde <clears throat> bir mesaj sunar. Bu mesaj bize diyor ki aslan kartıyla sana kendine güvenerek kontrolü eline alman gerektiğini, tekerrür kartıysa aynı eski işe yaramayan yöntemleri kullanmaman konusunda bir uyarı veriyor. Dişil enerji ise bu yeni eylemleri başlatırken nasıl bir enerji kullanman gerektiğini gösteriyor. Yani Çekim gücü, sezgi ve yaratıcılıkla ve biraz da cazibeni kullanarak diyor. Yani kısır döngülerini kırmak için cesaretini ve özgüvenini kullan. Ancak bunu yaparken zorlamak yerine çekmeyi, sezgisel olmayı ve alıcı bir enerjiyle, yani dişil enerjini harekete geçirmeyi tercih et diyor. Evet. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, <clears throat> bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.